Merhaba çocuklar, yeni bir masalımızla birlikteyiz. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım hemen masalımıza. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, bireler berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken ip koptu, beşik devrildi. Efendim çok çok eski zamanlarda, çok uzak diyarlarda, derelerin, tepelerin, dağların ötesinde bir köy varmış. Bu köyde yaşayan küçücük bir kız var. Bu kız çocuğu kırmızı kırmızı yanakları, uzun siyah saçlarıyla köyün en sevilen kızı ama hiç kimsesi yok. Tek başına yaşarmış bu köyde. Ve köyde o kadar çok sevilen bir kız ki bu kıza çok güvendikleri için köylüler bütün koyunlarını, keçilerini bu kıza emanet eder. Bu kız her gün sabah köydeki keçileri ve koyunları toparlar ve dağ, tepe bunları güzelce otlatır. Akşam olunca da tekrar köye getirirmiş. Bu kız çocuğu bir gün sabah uyanmış erkenden, yani güneş doğmadan ve elini yüzünü yıkamış, kahvaltısını yapmış. Köyün keçilerini, koyunlarını toplamış ve çıkmış dağ, tepe bunları otlatmak için. Güneş ta tepeye geldiğinde o kadar yorulmuş, o kadar yorulmuş ki bir ağacın gölgesine şöyle yaslanıp oturup biraz dinlenmek istemiş. Ağaca sırtını vermiş ve tam yaslanacağı sırada uykusu gelmiş ve hemen uyumaya başlamış. Ama uykusunda ne olmuş biliyor musunuz çocuklar? Bir rüya görmüş. Rüyasında aksakallı bir dede, "Ah çocuğum, güzel çocuğum, canım çocuğum, al yanaklı, saf kalpli, güzel dilli çocuğum, dile benden ne dilersen." Kız, ah dede, vah dede, keşke bir resim fırçam olsa. Herkese yedi diyar, yedi bucak yardımım dokunacak. Hiç kimse aç açıkta kalmayacak. Çocuklar hep mutlu olacaklar. Ne istersem, ne dilersem, ne çizersem gerçek olacak der ve hemen uyanır. Aa, uyanır ama bir de ne görsün? Elinde bir fırça, kırmızı bir sapı, renkli renkli tüyleri olan bir fırça. Kız şaşırır. Hemen ayağa kalkar, fırçasını eline alır ve bir tane kuş resmi çizer. Önce gagasını, Sonra kanatlarını, sonra da ayaklarını çizer. Kuş birden pırr uçar gider. Kız çok sevinir, fırçasını çantasına kor, keçileri ve koyunları önüne katar ve köye doğru gitmeye başlar. Orada bir dere görür. Derenin üzerine hemen bir köprü çizer fırçasıyla. Böyle hop, hop köprüyü rengarenk boyar. Keçileri ve koyunları o köprünün üzerinden geçirir. Köye varınca köy meydanında bütün köylüyü toplar. Çoluk, çocuk, yaşlı, genç, kadın, erkek, büyük, küçük. Herkes köyün meydanına gelir. Köyün meydanına kocaman bir sofra çizer. Sofranın üzerine ne yemekler çizer ne yemekler. Baklavalar, börekler, çörekler, kebaplar, pilavlar. Köylünün hepsi hem midesi bayram eder hem gözleri bayram eder. O günden sonra bütün sıkıntısı olanlar, derdi olanlar bu kızın yanına gelir. Kız her derdi olana derman olur. Ve kızın ünü çevre köylere de duyulur. Ve o günlerde padişah bu kızın fırçasını ve ününü duyunca kızı yanına çağırır.
Gel bakalım kızım, şu fırçanın hünerini bize bir göster
der. Kız, peki padişahım der, ne istiyorsunuz diye sorar. Padişah da
bana bir ağaç çiz ki gövdesi altından olsun. Dalları yakuttan, elmastan olsun. Yaprakları zümrütten, çiçekleri inci mercandan olsun
der. Kız, aman padişahım, benim fırçam iyilik için yapıldı. Dünya malı dünyaya gerek. Neme gerek size böyle bir ağaç? Çizemez benim fırçam böyle bir ağaç der.
Padişah kızar
ve kızı kapkaranlık zindan atar. Kız zindanda aç, susuz, tek başına beklerken hop aklına bir fikir gelir. Padişahım der, isteğinizi yerine getireceğim der ve hemen padişahın huzuruna çıkartırlar. Fırçayı getirirler, kıza verirler. Kız fırçasını alır ve padişahım sizin istediğinizi yerine getireceğim ama bir şartım var der.
Padişah, söyle bakalım neymiş şartın
der. Padişahım şartım bir sizin dileğinizi yerine getireceğim, bir kendi dileğimi. Bir sizin dileğinizi çizeceğim, bir kendi dileğimi.
Padişah, ha olur tabii ki, neden olmasın
der. Ve kız, buyurun padişahım der. İlk dilek sizin olsun.
Padişah birden heyecanlanır, gözleri büyür. O zaman hemen benim ağacımı çiz. Biliyorsun gövdesi altından olacak. Dalları yakuttan ve elmastan olacak. Yaprakları zümrütten,
Çiçekleri inci mercandan olacak der. Kız tamam padişahım der. Dileğinizi yerine getiriyorum der ve fırçasını alır. Bir ağaç çizer. Gövdesi sapsarı saf altın. Dalları yakut zümrüt. Yaprakları zümrüt. İnci mercan çiçekleri. Işıl ışıl bir ağaç. Bütün herkesin gözleri kamaşır o ağacı gördüler miydi? Sıra bende padişahım der.
Tabii kızım, hadi çiz bakalım der padişah.
Hemen ağacı bir adaya çizer. Adanın etrafını suyla çevirir. Bitti padişahım der. Padişah bakar ki ağaç da adada. Hemen bana bir kayık yap. Kayığın kürekleri de olsun der. Kız tamam padişahım der. Güzel bir kayık çizer. Kayığın kürekleri olur ve padişah o kadar heyecanla, o kadar açgözlülüğüyle koşar, kayığa biner ve ağaca doğru gitmeye başlar. Bu arada kız gökyüzüne simsiyah bulutlar, şimşekler çizer ve bir fırtına çıkar. Dalgalar yükselir. Ve kralın, padişahın kayağı ters döner, suların içinde batar. Dalgalar onu tamamen parçalar. Padişah neye uğradığını şaşırır, yüze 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 adaya varır ve ağacına kavuşur. Ağacına kavuşur ama geri dönemez. O ülkedeki insanlar kızın bu yaptığını görünce çok mutlu olur. Çünkü açgözlü ve bu çok kötü olan padişahtan kurtulmuşlardır artık. Kıza çok teşekkür ederler. Kız fırçasını alır, çantasına kor ve diyar diyar dolaşır. Gökten 3 tane elma düştü. Elmanın bir tanesi siz güzel çocuklara, bir tanesi masalı anlatan bana, bir tanesi de masalımızdaki bu herkese iyiliği dokunan bu güzel al yanaklı kızımıza. Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Hoşça kalın.